Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın dördüncü bölümünü yapıyoruz ve bu sefer Survivor'dayız ve köydeyiz.
Yere git yere git.
Ne oluyor lan orada? Her neyse. Evet arkadaşlar. Burada ne olduğunu söyleyeyim ve bizim neden demir botlarımız ve eşyalarımız olduğunu da olduğunu da sö olduğunu da söyleyeyim ve burada burası neden yandığını da söyledim söyleyeyim.
Oh no no.
Ee, biz video çekecektik. Abim odaya girdiği için e, yeni video çekiyoruz şu anda. Ben de yeni dünya açmaya üşendim. O yüzden burası böyle ve demir bot demir bot ekipmanlarımız var ve bende bir tane meşale var. Al. Aman ne. Demir golem, demir golem ver, ner, ner, konuşamıyorum.
Kedi.
Konuşamıyorum oğlum.
E.
Gel la buraya.
Tavuk gamer olsaydım seni mahvederdim.
Ama değilsin.
Olmadım adı.
Öldürdüm. Yemek lazım.
O.
Pişireceğim.
O.
Ama bize taş lazım.
O.
Evinden taş ödün ala, ödünç alabilir miyim?
Ne yap?
Benim huyumu bilirsiniz arkadaşlar.
Harbiden demir golem nerede?
Gel la buraya. Evini evini bitireceğim. Zaten bura bitirmiş evini. Heh. Arkadaşlar kılıçla kesiyorum çünkü elimde başka bir şey yok. Kılıçla kesince daha daha iyi oluyor.
Chat'e bakma.
Gelsene. Sana sana gel demedim neyse. Neredesin sen?
Görmediniz bir şey. Bir şey görmedim.
Gördü. Gördüler burada. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada?
<laughs> Uçuyorum. Yalnız demir golem yok.
Bana ne?
Ben bunları alayım.
yirmi altı patatese bir tane zümrüt veriyor. Bir tane zümrüte altı tane
E.
ekmek veriyor.
Di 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 di.
Yürü git. Gözüm görmesin. Dolandırıyorlar bizi ya.
Di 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 di.
Tamam. Nereden buldun sen onu?
Bir tane daha demir varmıştı, ondan çıktı.
Tamam.
Yalan. Bana T P'len. Bir yeni evimiz olacak.
Hemen arkadaşlar biz komutları açtık da o yüzden T P'lenebiliyoruz. Dur. Işınla. Eh. Ha. Nere bura? Ne ne gırm <laughs> ya. Evet, bir tane eve yerleştik ve bence normal Minecraft oynuyoruz. Hiç garip bir şey olmadı. Orada niye lava, lava havuzu var? Ve sen niye nasıl uçuyorsun <laughs> ya? Ya da Creative Game Mode'a girmiş arkadaşlar. Her neyse. Bu, bu bizim dünyamız.
Neyse şimdi.
Her şeyi yapabiliriz ki, değil mi?
Neyse.
Ve arkadaşlar ben ben oyun ben bu bu dünyayı oluştururken bir şey açtım. Bura bana basamak versene.
Tabii efendim. Verir.
Aa! Sana diyorum. Onunla işe yaramıyor. Şey crafting diyor.
Sus lan.
<laughs> Allah. Yanlış yaptın o mekanizmayı.
Sus.
Evet arkadaşlar, normalde Bedrock'ta eğildiğinizde buradan geçemezsiniz değil mi? Ben bu bu haritayı bu haritayı şey yaparken bu haritayı şey yaparken geçebilmeyi açtım. Bana dedi ki oyunun hari, oyunun çökebilir dedi. <laughs> Aa! Bırak beni. Oyunun oyun, ben bu ayarı açarken oyun bana dedi ki oyunun çökebilir dedi. Ben de yine de açtım.
Ne? Hayır. Hayır. Ne oluyor? Aa! Önümü göremiyorum. Bari bir tane ışık ver. Bana dur, kendim çalışmam. İlk önce yirmi dört tane odun yapalım.
Allah.
Bu ışık yapmıyor. Her neyse dur. yirmi sekiz tane yaptım abi. Hiçbir şey de görmüyor. Aa! Ya, ya benim suçum ne? Yürü git. Aa! Ne vuruyorsun lan? Ne yapacaksın? Yemek ver bana. Çiğ tavuk var. Yemek. Ya da burada <laughs> ne yapmaya çalışıyorsun ya? Çocuk bana netherite set verdi.
Sus lan.
Ya. Ne yapmaya çalışıyorsun? <laughs> Ya öleceğim, yapma.
Yemek.
Ver dedik ya. Uh, bari yemek var. Ekmek. Arkadaşlar ekmek nedir? Ekmek nimettir aynen. Ekmek nimettir.
Şifre.
Eğil, eğilerek gidiyorum çünkü eğilerek gidersem benim ismimi göremez ve benim yanıma gelemez arkadaşlar. <laughs>
Şifre.
Ekmek nimettir.
Hayır.
Türk olmak şereftir.
Yes sir. Yes sir.
Aman be.
Son bir tane daha var. Söyle.
Ekmek nimettir.
Hayır.
Nedir? Ne?
Yazayım hemen.
Gizli gizli kaçıyorum. Ha. Evet arkadaşlar, siz de burayı dinleyin. Ba- bakın abone ve like atmayı unutmayın deme demiyoruz. Siz hiç abone like atmıyorsunuz. Küser, küseriz ha. Değil mi Bora?
Yes sir. Video hiç gelmez.
Evet, video hiç gelmez.
Bize bize abone olun ve like atın ki biz siz, biz size video verelim. Siz de bize abone ve like verin. Veya sadece abone verin. Like atmaya like da atmayabilirsiniz ama abone abone verin. Eğer abone vermezseniz biz biz e, şey atmayız video. Ne oldu lan daha? Nu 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 nu. Neden? <laughs> Ya. Hayır. Ha!
Ses lan. Al şunu.
Ver lan. Ticaret mi yapacağız ha?
Evet.
Ben sana şunları vereyim. Sen de bana şeyleri ver.
Ekmek.
Bende ekmek çok fazla var. Şurayı kıralım. Ver bakayım. Bura bana T N T verirsen sana daha fazla bir stek daha ekmek veririm.
T N T mi dedin?
Evet.
Ben sana böyle yardım edeceğim, tamam mı?
Al ekmek sana. Karşılığında evet. Bir de çakmak ver. Azıcık ekmek yiyeyim. Tamam, bu kadar yeter.
Tamam. Sen şimdi evden çık. Ben ev, eve gele, gel diyene kadar gelme. Ben durdurayım arkadaşlar. Oh, yanıyorum. Bura. Ne yaptın? Ölüyorum. Ekmek ye. Ekmek. Ekmek. Oyunum kasıyor. Evin etrafını lavla mı kapladın gerçekten arkadaşlar? Böyle yapmış ya. Ben evet T N T'leri doldururken böyle yapmış. Ee, burada büyük bir lav havuzu oldu. Oyunum kasıyor. Burak kova versene bana.
Kova işe yaramaz ki.
Hayır hayır su, su, suyu alacağım tamam mı? Sonra üstüne dökeceğim lavın bir şekilde. Nom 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 nom. Ne oluyor?
Başka isteğiniz? Var.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Görüşürüz.